Evet arkadaşlar, ben Sedef Nur Öner. Ee, ebelik öğrencisiyim. Sizinle birlikte bugün pelvis kemiklerini işleyeceğiz. Şöyle pelvis kemikleri iki koksa, şu şekilde iki koksa, sakrum ve koksiks dediğimiz e, kemiklerden oluşmakta. E, koksa dediğimiz kısım ise şu iki kısım, ilium şu sarı alan, pubis şu pembe kısım ve ischium dediğimiz şu morlu kısım olmak üzere üç ana kemikten oluşuyor. Sakrum dediğimiz kısım ise beş sakral vertebradan oluşmakta. Şurada da görünüyor zaten. Şu ara kısımlar. İki nokta arasındaki ara kısımlara vertebra diyoruz zaten. E, ischiumlar ise önde orta hatta e, simfizis pubisi oluşturuyor. Ischiumlar orta hatta birleşerek şu şekilde simfizis pubisi oluşturuyorlar. E, pelvis, ilium ve ischium kemiklerini birbirinden ayıran linea terminalis adı adını verdiğimiz hayali bir çizgiden e, çizgiyle ikiye ayrılıyor. E, büyük, e, şeyi pelvisi ikiye bölüyor. Büyük pelvis ve küçük pelvis dediğimiz. Büyük pelvise biz yalancı pelvis diyoruz. Küçük pelvis dediğimiz gerçek pelvis. E, büyük pelvis yani yalancı pelvisin e, sınır, sınırları şu şekilde. Arkada lumbar verte, e, vertebra, kenarlarda iliak fossa ve önde karın duvarlarından oluşuyor. Büyük pelvis dediğimiz kısım yani şu yukarıda kalan kısmı oluyor. Aşağı kısım küçük pelvis oluyor. Küçük pelvis ise e, yanlarda iskiumlar, şu iskiumlar, e, arkada sakrum ve koksiks, önde ise pubis ile çevrili. E, küçük pelvisi biz üç kısma ay- ayırıyoruz. Pelvis girimi, pelvis kavitesi ve pelvis çıkımı diye. E, pelvis giriminin dört ana kutru var. E, bunlar şu şekilde: ön arka kutur, şu şekilde promontoriumdan simfizis pubise doğru ön arka kutur, transvers kutur ve iki tane oblik yani çapraz kuturdan oluşmakta. E, bunlar arasında yani pelvis girimi için e, en uzun kuturumuz transvers kutur. E, ama pelvis girimi için geçerli bu. Birazdan pelvis kavitesi ve pelvis çıkımını işlediğimizde bu durum değişecek. Transvers kutur burada on üç buçuk santim. Pelvis girimi için on üç buçuk santimdir. E, pelvis kavitesinin kuturlarına geçersek bunlar da ön arka kutur, aynı zamanda aynı şekilde ön arka kutur, transvers kutur, posterior sagital kutur dediğimiz üç ana kuturdan oluşuyor.
E, transvers kutur burada en dar kutur oluyor bu sefer kavitede, yani boşlukta, o ara boşlukta, şu ara boşlukta en dar kutur olmuş oluyor. Çünkü iskial spinalar arasında kalıyor e, transvers kutur ve on on beş on on buçuk santim arası e, bir çapı var. E, pelvis çıkımının kuturlarına gelirsek eğer, ön arka kutur, transvers kutur, posterior sagital kutur ve anterior sagital kuturdan oluşuyor. Burada en uzun kuturumuz ön arka e, kutur. Şöyle şu kavitenin boşluğu işledik. Yani şurayı diyorum. Bu boşluğun altında kalan kısımda ön arka kutur daha geniş e, olmuş oluyor. Bu şekilde de çıkım kısmında ön arka kutur daha büyük olmuş oluyor bunda. En uzun olanı ön arka kutur olmuş oluyor. E, on bir buçuk santimle. E, posterior sagital kutur dediğimiz kısım ise yedi buçuk ile dokuz buçuk arasında bir santim e, bir e, ölçüsü var, uzunluğu var. Anterior sagital kutur dediğimiz kısım ise transvers çapın ortasından e, subpubik açıyla açıya kadar uzanan mesafedir. Bu da altı santim kadardır. Aşağı kısımda çıkım kısmından bahsediyor. Kemikler hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir de küçük bir ekleme yapacağım. Ee, şöyle e, iki tane kıkırdaklı yapıdan bahsedeceğim. Ee, coccyx ve e, symphysis pubis'ten bahsedeceğim. Bunlar doğum için önemli yap-, e, kıkırdaklar çünkü. E, symphysis pubis ve coccyx doğumda e, milimetrik açı oluşturarak bebeğin geçişini daha rahat, daha kolay sağlayabiliyorlar. E, coccyx yapısı biraz oynar şekilde e, olduğu için milimetrik açı oluşturuyor ve bebeğin gelişini daha da rahatla, e, rahatlatıyor. Hani açı oluşturmuş oluyor, biraz açıklık oluşturmuş oluyor. Pelvis kemikleri hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi size fetal baş kemiklerinden bahsedeceğim. Fetal baş kemikleri iki temporal kemik, oksipital kemik, iki parietal kemik ve frontal, e, iki frontal kemikten oluşmaktadır. E, kafatasının özel noktalarına gelirsek, kafatasının özel noktaları sinciput dediğimiz e, ön e, fontanelin, öndeki büyük fontanelin ön kısmında kalıyor. E, ön fontanel dediğimiz zaten bregma burası oluyor. Vertex dediğimiz kısım şu kısım oluyor.
Bebeğin başının çıkıntı kısmı. Ee, oksiput dediğimiz kısım şu aşağı kısımda kalıyor. Şu kısım oluyor. Ee, sonrasında arka fontanel dediğimiz kısım burası zaten. Şurası arka fontanel oluyor. A, e, menium dediğimiz çene kısmı burada. E, bir de alın. Alın. Bunlar neden önemli? Şöyle e, bebeğin geliş pozisyonu açısından bu saydığım e, özel noktalar çok önemli. Çünkü e, bebek yüz olarak gelebilir. Yani asıl istediğimiz vertex pozisyonu, bebeğin çıkı, kafasının çıkıntı kısmına ilk gelmiş olması. Ama bazen bebeğin yüzü gelebiliyor ilk, alın kısmı gelebiliyor, oksiput kısmından gelebiliyor. Bu şekilde de belirli sakatlıklar gelişebiliyor. Ee, e, yüz atıyorum e, yüz veya oksiput tarafından ya da çene kısmı daha öncelikle geliyorsa bunlarda belirli manevralar uygulanıyor. E, bu manevralarda da hani belirli sakatlıklar olma ihtimalleri olabildiği için bizim en çok önerdiğimiz vertex pozisyonu. Vertex pozisyonunda gelmesi çok önemli bizim için. Şimdi bir de size çaplardan bahsedeceğim. E, çaplarda fetal başın iki tane transvers e, çapı var. Transvers kutru var. Bunlar bir parietal kutur ilki e, dokuz virgül yirmi beş santim kadar. Bu parietal kemikler arasındaki mesafe. Şu iki çıkıntı kısım arasındaki mesafe gösterildiği gibi. Bir de bir temporal kutur var. Bu da şu şunlar arasındaki mesafe oluyor. Gösterildiği gibi tekrardan. E, fetal başın bir de dört tane ön arka kuturu var. Bu ön arka kutu, e, kuturdan e, ilki suboccipitobregmatik kutur, oksipital, e, oksipital ve büyük fontanel arasındaki çap oluyor. Occipitomental kutur var. on iki buçuk ile on üç buçuk on üç buçuk santim arası mesafe çap oluyor. Çeneden oksiputun çıkıntı kısmına kadar, çene kısmından oksiputun çıkıntı kısmına kadar ki olan kısım oluyor, çap oluyor. Submentobregmatik kutur var, dokuz nokta beş santim kadar. Alt çene ile boyun arası. Şu alt çeneden boyun kısmına doğru. Occipitofrontal kutur var bir de. Bu on bir ile on bir buçuk santim arası oluyor. Bu burunla oksipital kemiğin çıkıntı kısmına kadar, gene burundan oksipital kemiğin çıkıntı kısmına kadar olan çap bu. Ee, anlatacaklarım bu kadar fetal başın kemikleri hakkında. Fetal başın kemikleri hakkında anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.